Tekrar merhaba. İkinci üniteni başlıyoruz. Unit two, My Family. Benim ailem. Sayfa yirmi iki ve yirmi üç. Unit two, My Family. Listen and repeat. Dinleyin ve tekrar edin. Ailemizde kimler var? Grandfather, grandmother, büyük anne, büyük baba. My family tree. Grandmother, büyük anne. Grandfather, büyük baba. Mother, anne. Father, baba. Uncle, amca ve dayı. Her ikisi de oluyor. Aunt, teyze, hala. Sister, kız kardeşi, abla. Brother, erkek kardeş, abi. Me, ben. Cousin, kuzen. Şimdi birlikte dinleyelim. Dinlerken de tekrar edeceğiz.
Unit two, My Family. Part one. Listen and repeat.
Hello, I am Mike. This is my family.
Grandmother.
Grandmother,
Grandfather.
grandfather, mother,
Mother. Father.
father,
Uncle.
uncle,
Aunt.
aunt,
Sister.
sister, brother,
Brother. Cousin.
cousin. Okay. Mike, bu çocuğun ismi Mike'dı. Mike kendisini tanıttırıyor diyor. Hello, I'm Mike. This is my family. Bu benim ailem. Sonra ailesinin tanıttırıyor bize. Grandmother, grandfather, mother, father, uncle, aunt, sister, brother, me and cousin. İsterseniz siz de kendi ailenizin isimlerini buraya yazabilirsiniz. Mesela grandmother'ın ismi ne? Grandfather'ın ismi ne? Böyle. Sayfa yirmi üçe bakalım. Sayfa yirmi üçte listen and match. Dinleyin ve sonra bunları eşleştirin. Mesela grandfather'ın ismini yazmış buraya. Grandmother ismini yazmış buraya. Birlikte dinleyelim, sonra yazacağız.
Part two. Listen and match.
Hello, I am Alice. This is my family. Mark is my grandfather. Sandra is my grandmother. Jack is my father. Sandy is my mother. Tom is my uncle. Jen is my aunt. Sally is my sister. Bob is my brother. Haley is my cousin.
Hmm, çok güzel. Sally is my sister and Haley is my cousin. Hello, I am Alice. This is my family. Kurduğu cümle budur. Bak, yazıyorum buraya çocuklar. Dikkat edin. Mesela diyor Mark, Mark is my grandfather. Grandfather. Mark benim büyük babamdır. Böyle de cümle kuracağız. İsimlere bakarak böyle. Dikkat edin. Benden sonra siz de okuyacaksınız. Mark is my grandfather. Sandra is my grandmother. Jack is my father. Sandy is my mother. Tom is my uncle. Jane is my aunt. Sally is my sister. Bob is my brother. Haley is my cousin. Şimdi videonu durdurun. Benim gibi bunların isimleriyle cümle yapın. Aynı benim gibi. Mark is my grandfather. Videonu bekletin. Etkinliği yapın. Sonra videonu tekrar başlatırsınız. Bekliyorum sizi. Tamam. Umarım etkinliği yaptınız. Hello, I am Alice. This is my family. Şu an Alice'in yerine kendi ismimizi koyabiliriz. Hello, I am Tina. This is my family. Bu isimlere de kendi büyük babamız, büyük annemizi yazıp pratik yapabiliriz. Sayfa yirmi dört. Sayfa yirmi dört. Listen to the dialogue and tick. Diyaloğu dinleyin ve tikle işaretleyin. Mesela A şıkkını mı diyor yoksa B'yi? Birlikte dinleyelim.
Part three. Listen to the dialogues and tick. one.
Who is this?
This is my uncle.
two,
Who is she?
She is my sister.
three,
Who is he?
He is my son.
four,
Who is that?
That is my cousin.
five.
Who is this?
She is my daughter.
Okay. This is my uncle. Bu benim amcam veya dayım. She is my sister. Bu benim ablam veya kız kardeşim. He is my son. Bu benim oğlum. That is my cousin. O benim kuzenim. She is my daughter. O benim kızım. Daughter, kız. Şimdi size soru soracağım. Cevaplara bakarak bana cevap söyleyin. İşaretlediğimizi. Okay. Who is this? Aferin. This is my uncle. Who is she? Ben soruyorum o kim? Siz de güzelce cevap verdiniz. O benim kız kardeşim. Aferin. Who is he? He is my son. Very good. Who is that? Cousin. Kuzen yok. Cousin. Who is she? She is my daughter. Harikasınız. Aferin size. Sayfa yirmi beş. Match and say. There is one extra. Eşleştirin. Bunları söyleyin. Bir tanesi fazladı bu cevapları. Birazcık buranı büyüteceğim. Görünmesi kolay olsun. Evet. Bakalım birlikte gençler. Who is he? O kim? Who is he? O kimdir? He is my uncle. O benim amcam. Who is she? Oh, she is my grandmother. That's right. O benim büyük annem. Ben de burada bir okla böyle işaret edeyim. She is my grandmother. Who is she? Bu kim?
She is my sister. O benim kız kardeşim. Okay. Who is he? O kim? He is my son. Who is she? Who is she? She is my aunt. O da benim teyzem. Okay. Cevapları önlerinde yazarsam böyle de olur aslında. Who is he? D eşleştirdik. Who is she? A. Who is she? E. Who is he? E. And who is she? The answer is C. <clears throat> Şimdi size soracağım, who is he? Cevapta bana söyleyeceksiniz. He is my uncle. Okay. Deneyelim bir. İngilizce pratik yapıyoruz. Üşenmeyin. Çocuklar, yaparım. Soruyorum. Who is he? Doğru. Aferin. Aferin. Who is she? Aha. She is my grandmother. Who is she? She is my sister. Who is he? Who is she? Aferin, harikasınız. Çok güzel. Dersimiz çok sıkıcı olmasın diye bu kadar dört sayfa çalıştık zaten, bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımı takip edin. Öğrenmeye devam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Goodbye.